Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu sineklik yapımı arkadaşlar. Bugün sizlere sineklik yapımı ile ilgili tüm ayrıntıları ve detayları vereceğim. Bu işlemi yaparken birinci düşüncemiz her zaman zaten maliyetleri düşük tutmak. Bir cama, bir balkon kapısına sineklik yaptırmak istediğimizde çok fahiş fiyatlarla karşılaşıyoruz. Bu yüzden bizler köydeki evimizin camlarına ve balkon kapılarına sineklik yapmak için internet ortamından ve kendi alanımızdan yapmış olduğumuz araştırmalarla en uygun fiyatlı satışlardan en düşük maliyetle bir sineklik yapımında gerekli olan bütün parçaları topladık, birleştirdik ve buraya koyduk. Topladığım tüm parçaları sizlere şöyle yakından göstereyim arkadaşlar. Öncelikle daha sonra sineklik montajımıza geçelim ve bu şekilde çalışmalarımıza başlamış olalım. Evet sevgili arkadaşlar, ilk olarak profil ölçülerini almamız gerekiyor. Hangi cam ya da kapıya sineklik yapacaksak. Bizim camlarımız burada profilden olduğu için kasanın tavan kısmından ve tavan kısmından ölçülerini alıyoruz. Kenar kısımlarını da yine kasanın kenar kısımlarından alıyoruz. Bu şekilde. Ve şimdi bu ölçülere göre kesim yapmaya gideceğiz arkadaşlar. Ölçümüzü aldıktan sonra profillerimizi ölçüye göre kesiyoruz arkadaşlar. Evet, bu şekilde ölçülere göre kesimlerimizi tamamladık arkadaşlar. Şöyle çapaklarını almayı ihmal etmeyin. Bu karga burunların kenar kısımları bulunan bu dişliler bu görevi de yapıyor. O yüzden bunların kesim yaptıktan sonra eğer çapaklanma varsa bu çapaklarını bu şekilde karga burunlarla ya da elinizde eye, törpü gibi malzeme varsa onlarla da yapabilirsiniz. Bu bilgiyi de buradan vermiş olalım. Evet sevgili arkadaşlar, profillerimizin ölçüsünü vereyim. 25 milimetreye 17 milimetre orijinal sineklik profil ölçüsü arkadaşlar. Kanalların tamamı bu şekilde içe bakacak arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi köşe birleştirme aparatlarını takarak işleme başlıyoruz.
Evet. Birinci aşama tamamlandı. Çerçeve haline getirdik. İkinci aşamamız arkadaşlar. Çerçevenin açılacağı yönü karıştırmayın. Yönüne göre menteşelerini ve tutamağını, el çekme aparatını takıyoruz arkadaşlar. Çerçeve olayından sonra sıra menteşe olayında arkadaşlar. Çerçevenin dışına taşırmamaya özen gösterin. Evet, bu şekilde birinciyi attık. Buradaki mesafeleri göz tahmini ayarlıyoruz arkadaşlar. Yani onun özel bir ölçüsü yok ama ebata büyüklüğe göre siz kendiniz o kararı verebiliyorsunuz. Evet. Menteşe montajı da bitti. Şimdi el tutamağı var sırada. Çerçevenin orta kısmına monte ediyoruz. Dediğimiz gibi çerçevenin dışına taşırmamaya bakın. Evet. El tutamağımızı da monte ettik. Şimdi sırada tülümüz var arkadaşlar. Şöyle tülümüzü serdik. Tülümüzü serdikten sonra contamızı açıyoruz bir müddet. Şöyle montaj işlemi yaparken bizi uğraştırmasın açmakla. Evet. Sevgili arkadaşlar, contamızı takarken Takma aparatımızın şurada kanallı kısmı var. Bu kanallı kısım contayı yuvaya yerleştirebilmek, diğer kısmı ise tam olarak oturtabilmek içindir. Şimdi şöyle bir Bismillahirrahmanirrahim diyerek şöyle en köşe kısmı elimle verdim. Oturtturdum. Daha sonra contamı şöyle gerdiriyorum. Kanallı kısmı contanın üzerine getirip çekiyorum arkadaşlar. Bakın gayet kolay ve basit. Bakın bu şekilde çektim. Sona kadar geldim. Daha sonra diğer sivri tekerlek tarafıyla contayı tam olarak yuvaya oturtturuyorum. Bakın gayet basit. Bu kadar. Köşeye geldim. Şu köşenin yamulmaması için şöyle köşeyi güzelce elimle yine bastırdım. Böyle 1-2 santim bastıktan sonra tekerlekle üzerinden geçebilirsiniz. Tam tutması için. Şöyle geçtiniz. Daha sonra bu kenar kısımdan devam ediyoruz. Öncelikle conta çok dönmüş olmasın. Çok dönmüş conta şöyle belli bir yere kadar tuttum. Yine kanallı kısmı yerleştiriyorum. Ve bu şekilde çekiyorum arkadaşlar. Bak. Evet. Şimdi diğer tarafla tam olarak oturtmayı sağlıyorum. Evet, bu şekilde oturtturdum. Bu kenar da bitti. Contanın derinliği gerginlik için yeterli oluyor. Düzgünce serdikten sonra sadece contayla montajını yapın. Gerisini ellemeyin. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sona geldiğimizde de bu şekilde contayı kesiyoruz arkadaşlar. Ve burada işlemi bitiriyoruz.
Evet. Şimdi sıra conta işleminden sonra kesim işlemine geldi arkadaşlar. Şöyle herhangi bir kenardan böyle bir tülü kesiyorsunuz. Ve daha sonra bu şekilde çapraz tutarak bıçağınızı bu şekilde tülünüzü rahat rahat kesebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet. Sevgili arkadaşlar, bir sineklik çerçevemiz daha bu şekilde hazırlanmış oldu. Şimdi diğer detaylar için montaja geçiyoruz. Evet arkadaşlar, hazırlamış olduğumuz çerçevemizi şimdi gelip camımızın profiline monte edeceğiz. Şöyle önce bir oturttuk. Evet. Şu an sabitleme işlemimiz tamamlandı. Şimdi sıra çıt çıtı takmaya geldi arkadaşlar. Çıt çıtın da dişi tarafı sabit profile gelecek. Erkek tarafı sizin yapmış olduğunuz çerçeveye gelecek arkadaşlar. Sinekliğe gelecek yani. Bu şekilde şimdi sinekliğimi, çıt çıtımızı da sabitleyeceğiz buraya. Bunu da tam ortaya sabitliyoruz arkadaşlar.
Evet. Çıt çıt olayı da bitti arkadaşlar. Ve bu şekilde görmüş olduğunuz gibi bakın her şey gayet düzgün ve nizami. Evet, bir sineklik çerçeve montajı bu şekilde. Hem montajı hem kurulumu her şeyiyle beraber bitti arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Eğer sizler de kendi sinekliklerinizi kendiniz yapmak istiyorsanız videom sizlere çok güzel yol gösterici bir video olmuştur umarım. Lütfen bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açık bırakmayı ve beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ediyorum, saygılar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.